Değerli Büyükşehir Meclis Üyesi arkadaşım, değerli İl Başkan Yardımcım, değerli Dörtler Mahallesi sakinleri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli hemşehrilerim, tabii herkesin bir derdi var. Bazen birden çok derdi de olabiliyor da herkes en önemli konudan başlıyor. Ben de en önemli konudan başlayayım. Sizin en önemli konularınızı Zafer Bey ifade etti. Belki siz birazcık daha detaylandırıp bana aktarırsınız. Hatta bunları yazılı olarak da değerli muhtarımız yazıp gönderirse elimizden ne geliyorsa onlara katkı sağlamaya çalışırız. Şimdi bizim derdimiz, Niyazi Bey hoş geldin. Bizim derdimiz milletin derdi. Esasında şu anda sahada görünüyoruz. Sahada çalışıyoruz. Sahada yoğun çalışıyoruz. Sabahın erken saatlerinden gecenin geç vaktine kadar çok ama çok yoğun çalışıyoruz. Gayret ediyoruz. Belki bu ya bunlar milletvekili olmak için, daha çok oy almak için çalışıyor gibi düşünülebilir. Doğru. Daha fazla oy almak istiyoruz. Daha fazla milletvekiliyle Ankara'da olmak istiyoruz. Ama derdimiz, emin olun, daha fazla milletvekili çıkarmak adına değil. Sadece milletvekili çıkarmak adına değil. Yani milletvekili olup da kürsüye çıkıp bol keseden konuşup ondan sonra milletin hayrına tek bir iş yapmadan o 4 yıllık dönemi bitirmektense hiç o kürsüye daha az çıkıp daha çok çalışıp memleketin derdine derman olmak bizim için daha önemli. Biz AK Parti olarak daima milletin önceliklerini kendi önceliğimiz olarak gördük. O yüzdendir ki milletin reyiyle bizim talebimiz kesişiyor. Öyle olmasa zaten kesişmez. Millet bize inanmasa, kendi hayrına çalıştığımıza inanmasa bu kadar zaten oy vermez. Bu kadar destek vermez. Bütün samimiyetimle bunu net olarak ifade ediyorum. Ama tabii bizler de aldığımız oyun hakkını vermek adına çok ama çok çalışıyoruz. Daha çok çalışmalıyız. Daha çok gayret etmeliyiz. Daha çok sayıda arkadaşımızla orada Adana'yı temsil etmeliyiz. Bunu yapabilirsek o zaman Adana, Türkiye çok daha güçlü olur. Gerçekten buna bütün kalbimle inanıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, 2002'den beri AK Parti iktidarı var. 3 dönem milletvekili seçimlerinde AK Parti tek başına iktidara geldi. 4. dönemde de inşallah tek başına iktidara gelecek. Ama tek başına iktidara gelmek bizim asıl derdimiz değil. Hani muhalefet partilerinden bir tanesi %35'i hedefliyor. Bol keseden vaat üstüne vaat uçuruyor ana muhalefet partisi genel başkanı.
Bir tanesi diğer muhalefet partisi %15'lik oyu hesaplıyor. O yüzden vaatlerini şeye göre ama ana muhalefete göre birazcık daha mütevazı tutmuş. Mesela birisi 1500 liraya asgari ücret derken öbürü 1400 liraya diyor. Bir tanesi mazotu 1,5 lira yapacağım derken öbürü 1.75 diyor. Kaldı ki hiçbirisi de zaten hesaplanmış rakamlar değil. Yani mazotun çıkış fiyatı 1.82 lira. Adam 1.75'e mazotu vereceğim diyor. Öbürü 1.50'ye mazotu vereceğim diyor. Peki aradaki farkı kim ödeyecek? Yani sen o kadar zenginsen o zaman bedava ver. Ama zengin değilsen de o zaman hesabını yap, ona göre ver. Yani uygulayabileceğin, yapabileceğin şekilde ver. Bir tanesi de barajı aşma derdinde. Onun için sağa sola bütün kutsal değerlere saldırıyor. Taksim'le Kabe'yi birbirine benzetiyor. Hadis-i şeriflerle ilgili ciddi yanlış açıklamalar yapıyor. Efendim Diyaneti kaldıracağız diyor. Din dersini kaldıracağız diyor. Yani nereye saldıracağını şaşırmış durumda. Yeter ki bu şeyi, barajı aşmak derdinde olsun. Yani onların hedefi o. Ama bizim hedefimiz değerli arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, sadece tek başımıza iktidara gelmek değil. O iktidara geleceğimizi ben ortadaki gözleme bakarak zaten anlıyorum. Yani millet kendisi için sağlıkta devrim niteliğinde çalışmalar yapmış bir iktidarı o kadar kolay götürmez. Eğitimde, yollarda, hava yolunda, ticarette, tarımda o kadar önemli hizmetleri getirmiş bir siyasi partiyi o kadar kolay götürmez. Tek başımıza zaten iktidara geleceğiz. Ama hedefimiz sadece tek başımıza iktidara gelmek değil. Daha güçlü bir şekilde iktidara gelmek. Yani 330 milletvekilinin, uğurlar olsun, 330 milletvekilinin üzerinde bir milletvekiliyle iktidara gelmek istiyoruz. 330'un önemi şudur değerli arkadaşlar. Mecliste 276'yı bulduğunuz zaman tek başınıza iktidar olursunuz. 367'yi bulduğunuz zaman anayasayı değiştirebilecek çoğunluğu elde edersiniz. 330 da anayasa değişikliği için kanunu yaparsınız, halkın referandumuna götürebilirsiniz. O yüzden bizim hedefimiz tabii ki 400 milletvekili. Ama bu 400 milletvekilini biz yeni bir anayasa yapmak ve çözüm süreciyle ilgili hususu neticelendirmek adına yapmak istiyoruz. Yeni anayasa ne getirecek bize? Yeni anayasa bize zenginlik getirecek. Yeni anayasa çözülmeyen birçok problemi çözmemizi sağlayacak. Yeni anayasa yeni yatırımcılar getirecek ve o yeni anayasayla biz ülkemizi gerçekten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettiği muasır medeniyetler seviyesine çıkarabilme hakkını elde etmiş olacağız. O yüzden bizim hedefimiz sadece tek başına iktidara gelmek değil. Zaten şu anda AK Parti tek başına iktidara geleceği çok açık bir şekilde ortaya çıkıyor anketlerde. Yani hiçbir ankette, sağlıklı yapılmış hiçbir ankette %46'nın altında oyumuz yok.
En düşük oy %46. Ama hedef daha yukarısını elde etmek, hedef daha yukarıda bir milletvekiliyle bu seçimleri kazanmak. Şuna inanmanızı bütün açık yüreklilikle ifade ediyorum değerli hemşerilerim. AK Parti'ye verdiğiniz oylar gerçekten size tekrardan hizmet olarak döner. Hakikaten öyle. Şimdi Adana'da 13 yılda yapılan bütün o şeyler, yatırımların bedeli 19,5 milyar lira. 19,5 katrilyon. Yani 19,5 katrilyon ne biliyor musunuz? Ben 2002'de Sağlık Bakanlığı müsteşar olduğum zaman Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi galiba 8 milyar falandı. Yani 8 katrilyon civarındaydı. Şimdi onun neredeyse 2,5 katına yakın biz yatırım yapmışız Adana'ya, sadece Adana'ya. Bütün Türkiye'deki Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bütün harcamaların tam 2,5 katı Adana'ya harcama yapmışız. Ama harcama yapmışız da netice mi alamamışız? Hayır, netice de almışız. Yedi Göze Barajı yapmışız. Şimdi onun sulamasını yapıyoruz. Sulaması ile ilgili bir ihale yapıldı 5 Mayıs'ta. Tam 18 bin hektarlık alan sulanacak. 18 bin hektar ne demek biliyor musunuz? Çukurova'nın, yani Seyhan Barajı'nın sulama potansiyelinin yaklaşık miktarı 54 bin hektar. 18 bin hektar da onun üçte biri. Ama şöyle basit bir detay var. Seyhan Barajı 1956'da yapılmış ama sadece o 54 bin hektarın %50'si sulanabilmiş. Yani 27 bin hektarı sulanabilmiş. Dolayısıyla biz bu Yedigöze Barajı'nın sulama sistemiyle adeta yeni bir Çukurova oluşturuyoruz. Bakın sadece Yedigöze Barajı'yla. 1 milyar, yani 1 katrilyonluk bir şehir hastanesi yapıyoruz. İçinde 6 tane büyük devasa hastanenin olduğu, dünyanın en ileri teknolojilere donanmış, en ileri laboratuvar ünitelerinin olduğu ve en iyi doktorların çalışacağı, sadece yurt içinden değil yurt dışından da hastalara hizmet vererek şehrimizi tanıtacağı, o insanların şehrimize, ülkemize dövizler kazandıracağı ve binlerce Adanalı'ya iş kapısı olacak, istihdam imkanı sağlayacak bir şehir hastanesi yapıyoruz. Sadece eğitime devletimizin yaptığı katkı 2,2 milyar. Sadece eğitime yaptığı katkı değerli hemşehrilerim. Ulaştırmaya yaptığı katkı 2 milyarın üzerinde. Sadece sosyal yardımlara Köydes'e yapılan yatırım 128 trilyon, 128 milyon TL. Dolayısıyla AK Parti sizden aldığı oyu size yine hizmet olarak sundu. O yüzden sizin desteğinizi alıyor. Yine desteğinizi alacak ama daha büyük destek istiyoruz. Bakın biz bütün her türlü programımızı bozarak Zafer Bey bizi buraya davet etti. Dedi ki biz de madem burada hemşerilerimiz varmış. Gerçi hanımları getirmemesi şey oldu, hata olmuş ama Artık çünkü hanımlardan daha çok oy alıyoruz biz mübarek ya. Biz hanımlardan %60 oy alıyoruz. Erkeklerden birazcık daha düşük alıyoruz. Buradakileri bilmem ama yani hanımlardan daha çok oy alıyoruz. O yüzden <laughs> hanımlar garanti olur mu canım? Ben hanımları önemsiyorum. Uğurlar olsun. Uğurlar olsun. Uğurlar olsun. Şimdi biz o yüzden programlarımızı bozup size geldik. Sizi hasbihal edip daha sonra da tekrardan şehirdeki programlarımıza devam edeceğiz. Şimdi size iki tane görev düşüyor. Bak madem ben buraya geldim, buradaki herkesi hanımlarla beraber, ama hanımlarla beraber yarın istasyon meydanında bekliyorum. Tamam mı? Bak gelmezseniz hakkım geçer. Haberiniz olsun. Kul hakkı geçer ha. Kul hakkı, Allah diyor ki ben her şeyi affederim kul hakkı hariç. Şimdi gelmezseniz kul hakkı geçer. Şimdi ben madem buraya geldim, o zaman buradaki herkes hanımları falan da alıp şeye getirecek, başbakana getirecek. Birincisi bu. İkincisi de 7 Haziran'da inşallah herhangi bir yanlış olmaz zaten. AK Parti'nin ampulünün üzerine inşallah mührü basacaksınız. Mührü basacaksınız ki ülkenin aydınlığı devam etsin. Ülkede inşallah boş vaatlere veyahut da milletin değerlerine hakaret edenlere zaten oy gitmez. Buradan HDP'ye falan oy çıkmaz zaten ama lütfen oylarımızı zayi etmeyelim. Diğerlerinin iktidar olma gibi çabası yok zaten. İktidarı versen kaçar giderler ha. Yani iktidarı seçimsiz versen, üçüne versen üçü vallahi şey yapamaz. Memleketi yönetemez. Çünkü memleketi yönetmek bilgi istiyor, donanım istiyor, beceri istiyor, çalışmak istiyor, gayret istiyor, uykusuz kalmayı gerektiriyor. Yani birçok şeyi gerektiriyor. O muhalefet liderlerinde ben bunları göremiyorum. Varsa da göremiyorum. Sonra bizim çok iyi bir kadromuz var. AK Parti'nin milletvekili kadrosu birbirinden temiz, birbirinden pırıl pırıl, gerçekten çok heyecanlı. Sizin içinizden çıkmış arkadaşlardan oluşuyor. İnşallah o kadroya gönül rahatlığıyla oyunuzu verebilirsiniz. Oyunuzu verdiğiniz zaman onlar sizi mahcup etmez, unutmaz. İnşallah bizler unutmayacağız. Yine tekrardan geleceğiz. Sizlerle hasbihal edeceğiz. Ben bu duygularla tekrardan sizinle bizi buluşturan Zafer Kara kardeşime teşekkür ediyorum. Sizi de sevgiyle, saygıyla, muhabbete selamlıyorum. Sağ olun.